Kim yakalayacak? Ben zıplayacağım önce. Yavaş düşmüyorsun. Bekliyorsun abi zıplasın. Sen de zıplayacaksın.
Geçebilirsin.
Zıpla babacığım. Oy oy. Şimdi öbürüne gidelim mi? Ben gideceğim. Şık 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 şık. Ben gideceğim. Şimdi öbürsüne gidelim hadi. Koş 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 koş, ben yakalayacağım seni be. Ben yakalayacağım seni. Bekliyorsun, burada bebek varmış. Zıpla babacığım. Ben mi zıplasam acaba? Şimdi beraber yarışalım mı? Kim önce kayacak? Kim kaysın? Koş bakalım. Altından geçiyorsun. Kafanı eğiyorsun. Gel. Koş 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 koş. Gel babacığım.